Ön tarafta bir hareket duydum. Merhaba dostum, şuna bak.
That is a monitor lizard.
Buna dev kertenkele diyorlar. Ve ben ah, açım.
And um, I'm hungry.
<laughs>
Right, these things, if they bite, they do not let go, so I'm just gonna grab a stick and see if I can hunt it.
Tamam, bu yaratıklar eğer ısırırlarsa bırakmazlar. O yüzden bir sopa alıp avlamaya çalışacağım.
It's not a big tree.
Ağaç büyük değil. Elimden kaçtı.
I'm gonna say that one got away.
Ah, o kadar yüksek bir yere tırmanamam.
I can't climb that, that's too high.
Ama güzel bir öğün olurdu. En az beş yüz kalori ederdi.
At least five hundred calories worth of that.